yirmi altıncı ders. Hükmürra. Ra harfinin kalın okunduğu yerler. bir. Ra harfinin harekesi üstün veya ötre ise.
Elem tera.
iki. Ra sakin, ma kabli öncesinin harekesi üstün veya ötreli ise.
Fensurna.
üç. Ra sakin, ma kabli sakin, ondan önceki harf harekesi üstün ve ötre ise.
Vel asr.
dört. Ra sakin, ma kabli hemze-i vasıl ise, esreli de olsa.
İrci'i.
beş. Ra sakin, ma kabli meksur, esreli olup ra harfinden sonra isti'la, hussa, dağtin, gıyz harflerinden biri fethalı üstün gelirse ra harfi kalın okunur.
Firqatin.
Ra harfinin ince okunduğu yerler. bir. Ra harfinin harekesi esre ise.
Rihlete.
iki. Ra sakin, ma kabli esre ise.
Fezekkir.
üç. Ra sakin, ma kabli sakin, ondan önceki esre olursa.
Habir.
dört. Ra sakin, ma kabli lin harflerinden y olup o kelimede durulursa ra ince okunur.
Hayr.
Ra harfinin hem kalın hem de ince okunduğu yerler. bir. İstila harflerinin harekesi esre olduğu zaman.
Kullu firqin. Kullu firqin.
iki. Öncesinde esre bulunan sakin, da ve sad harflerinden sonra ra harfi geldiği zaman.
Mim mis. Mim mis.
üç. Durulduğunda aslına binaen ince kuralına göre kalın okunabilir.
N S N S.